Merhaba sevgili dostlar. Bugün hayata daha güzel bakmanız dileğiyle, isteklerinizi daha rahat elde etme dileğiyle ve sevgide, aşkta hiçbir şekilde üzülmeden ilerlemenizi diliyorum. Abone olmayan sevgili dostlar, izleyin ve hemen abone ol butonuna basın. Bende kalın, bilinçli yaşayın. Şimdi deste açılımı yapacağım. Aklımdaki kişi an itibariyle hakkımda neler düşünüyor ve ne yapmamız gerekiyor. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Hangisine içiniz ısınıyorsa dostlar, ne istiyorsanız. Birinci destemi alıyorum. Destek kağıtlarım da burada. Evet, başlıyoruz. Birinci desteği seçen sevgili dostlar. Bugünün enerjisi biraz düşük gibi başlayabilirsiniz. Ama enerjimiz gayet güzel bir şekilde artacak, toparlayacağız. Çünkü yaşadığımız olumsuzluklar bizi bugün biraz farklı etkiledi. Evet, başlıyoruz. İçinde bulunduğumuz durum bir karar alınması gerekmiş olduğunu gösteriyor. Görüyor muyuz kağıtları? Evet. Bir karar alınması gerekmiş olduğunu gösteriyor. Evet, şu an sizi kendisi de merak ediyor, ne yapıyor, ne ediyor tarzında bir takım düşünceler ve sizinle ilgili konuşmaları da söz konusu. Ama güzel konuşma bunlar, sizi merak ediyor. Fakat bugün işten dolayı belki birkaç saat görüşemeyip birkaç saat haberleşemeyebilirsiniz sevgili dostlar. Burada sizi en çok birbirinize bağlayan özellik maddiyat nedir? İştir bu sevgili dostlar. Evlenmeyi düşünüyorsunuzdur. Bunun için de maddiyat gerekiyordur. Ve çok güzel bir şekilde bir yerden eline para geçecek olarak göstermiş. Evet sevgili dostlar, ilişkinizi ve sizi şu an bugün bir arada tutan her defasında para ve çok güzel fırsatlar veriyor. Anlamış olduğum kadarıyla ikinizi ilgilendiren fırsatlar bunlar. Bunlar evlilik hazırlığı için veya beraber yapmak istediğiniz her ne varsa, beraber almak istediğiniz her ne varsa bunun için elinize çok güzel fırsatlar geçiyor sevgili dostlar. İlişkinizin en zayıf yönüne geldik sıra. Bugün sizi ilgilendiren En büyük durum olumsuz sözler, olumsuz davranışlar. Alınganlığınız o kadar çok üzerinizde oluyor ki en ufak bir problemde depresyona giriyorsunuz. Biraz kapristen lütfen uzak duralım. Dünya sizin üzerinizde dönmüyor. Şu an çok farklı, çok bambaşka olaylar söz konusu değil. Ama tabii yalnız da kalmak istemiyorsunuz. Ve bundan dolayı mesela bugün görüşmek istiyorsunuz ama görüşemeyeceksiniz. Çünkü işler, aile faktörleri, bunlar biraz sıkıntı yaratmış. Fakat ilişkinizde öyle kötü herhangi bir şey söz konusu değil. Lütfen olumlu düşünelim, olur mu sevgili dostlar? İlişkinizde an itibariyle aklımdaki kişiyle ufak tefek sıkıntılarımız var. Bu da istediklerimiz, istediğimiz veya planımız yolunda gitmediğinden dolayı kaynaklanıyor. Ben kısa yayınımda da bunu göstermiştim, söylemiştim zaten. Aşkta planlar sekteye uğrayacak ama panik yapmıyoruz sevgili dostlar. Evet. Şimdi ikinci destemize geçiyoruz. İkinci destemizi tutan sevgili dostlar. Bakalım destemiz size ne söyleyecek? Hemen kameranın eşliğinde çekiyorum. Hiçbir şey ayarlı değil. Yani inanın anlık yorumlar yapıyorum. Tabii ki evrenin etkisi de bunu çok fazlasıyla değiştiriyor. Bundan dolayıdır ki bugün çiftlerimizde buluşmalarda bir takım sıkıntılarımız söz konusu olacak. Evet, kağıtlarımızı açtık sevgili dostlar. Şimdi içindeki his çok güzel bir aile kuracak olmuş olduğunu gösteriyor. Daha doğrusu bunun planları içerisindesin. İnanılmaz güzel hayallerin var. Kendisi şu an ikilemlerde. Biraz belki yapmış olduğun yanlış tavır ve hareketlerden dolayı. Örnek veriyorum. İşte trenle gittin, seni alacağını söyledi ama geç kaldı. Elinde olmayan nedenlerden dolayı geç kaldı. Sen buna kızıp da taksi atlayıp eve gidersen olur mu hiç? Olmaz, değil mi? O zaman karşı tarafı da ikilemlerde bırakırsın. Karşı tarafta ne yapar? Düşünmek zorunda kalır. Acaba bu kişi benim için gerçekten doğru bir kişi mi diye düşünebilirsiniz. Ortak özelliğiniz birbirinizin zıttı olup birbirinize çekiminiz. Birbirinizin çekim alanı içerisindesiniz sevgili dostlar. Ve sizi bir arada tutan hem aile faktörü de var.
Aynı zamanda karşımızdaki, aklımdaki kişide de aile olaylarında çok ani gelişimler söz konusu olmuş. Ani rahatsızlanma gibi veya çevresindeki, akrabasındaki bir kişinin yaşamış olduğu ani bir sıkıntı. Size haber veremeyebilir, sizinle o an bağlantı kuramayabilir. Hemen bunu yanlış değerlendirme ve yanlış değerlendirip de karşımızdaki kişiye kızmayalım. Aklımdaki kişinin üstüne çok fazla gitmeyelim, olur mu? O da çok iyi bir insan. O hem seninle hem de diğer işleriyle hem de ailesiyle uğraşmaktan bitkin düşüyor. Sinirleri de zayıflamış olur. Hani bir insanın da tahammülü belirli bir yere kadardır. Şimdi siz zaten baş tacı ediyor sevgili dostlar ama ilişkinizde aldatılıyor muyum gibi bir takım durumlar da söz konusu. Şimdi aklımdaki kişinin tabii ki geçmişi olacak, senin geçmişin olacak ve geçmişten gelen ex aşklar. Bunlar sizi korkutmasın. Bunlar sizi hiçbir şekilde ürkütmesin. Olur mu sevgili dostlar? Kıskançlık krizine girip de bu kişinin üstüne gitmeyelim. Bu biraz hem güzel hem de tutkulu bir aşk olduğu için sinirleriniz çabuk bozuluyor. Çevre faktörü de çok fazlasıyla var. Sizin beraberliğinizi veya aklındaki kişiyle ilişkinizi tehdit eden herhangi bir şey yok. Sadece sakin olmakta fayda var. Lütfen eğer aklımdaki kişinin üstüne giderseniz kaybedersiniz onu. Birazcık daha sakin olalım. Onu anlamaya çalışalım. Olur mu sevgili dostlar?